Benim bilgisayarda bir şey var. Çalışırken çekeyim.
Haftaya başlıyoruz hocam.
Kolay gelsin hocam. Ben bir şey çekeyim mi? Nasıl yapıyorlar bunu? Ay deneyler ki doğru ben yaptılar. Ne olacak?
En çok IŞIL var benim fotoğraf makinesinde.
Beni hiç çekmeyin.
Ben çalışırken hocam.
Sobanın hiç resmi efendim?
Tarihe geçecek
Çalışıyorum yoğun.
Çalışıyor.
yani.
Hiçbir şey lazım değil mi size şimdi şu anda?
Bu ses kaydediyor galiba.
Hiç. Hocam size hiçbir şey lazım değil, değil mi?
Demiyorum teyzem değil mi?
Öğlen size falan bir şey lazım değil mi?
Yok değil.
Tamam, çok güzel.
Sesli galiba.
Öyle mi?
Bunun altında bir iş vardı şimdi niye soruyor ki?
Ara sıra bana doğru bakarsanız çok iyi olur. Bak, bak, bak.
Çalışıyorum hocam.
Zeynep Hanım size bir şey lazım değil mi hiçbir şey?
Bayağı çalışıyoruz. Yok hocam. Teşekkürler. Canınızın sağ.
Ya bir şey değil.
Ben zaten hiçbir zaman bir şey istemedim.
Tamam.